Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme bulunmaktayız. Ya Rabbi, açılacak olan bu iş yerimizi hayırlı ve bereketli eyle. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde doğru tacir, yani dürüst ticaretçi kıyamet gününde peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraberdir. Ya Rabbi bizleri doğrulardan eyle. Ya Rabbi bizleri cimrilikten, varlık içerisinde yokluktan, aldatmaktan, aldanmaktan, başkalarının hakkını yemekten bizleri muhafaza eyle. Fakirliğin getirdiği şerlerden koruduğun gibi zenginliğin getirdiği fitne ve şerlerden de her birimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri ticareten lentebur sırrına mazhar eyle. Helal rızık kazanıp haram ticaretlerden bizleri muhafaza eyle. İlahi Ya Rabbi bu iş yerimizin hayırlara vesile olması için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli misafirler, değerli basın mensupları, bugün yine farklı bir sektörde, veteriner kliniği sektöründe iş yerimizin açılışını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Bildiğiniz gibi bu gezegen, bu coğrafya sadece bize ait değil. Diğer canlılar da bizim ortak dostlarımızdır. Bu anlamda bu kliniği açan Yunus Özer kardeşimize başarılar diliyoruz, bol kazançlar diliyoruz ve kordiyalarımızı